<laughs> Ben dedemi saymam.
Ben sana sarılacağım. Hastalık biterse ben sana sarılacağım. Tamam.
Ama baba her gün her gün ben seni çok seviyorum. Çok çok.
Tamam, ben de seni her gün her gün çok seviyorum.
Hemşire babasına sarılamayan çocuğun konuşmaları yürek burktu. Abdulkadir Ateş, Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nde hemşire olarak çalışıyor. Hastanede Covid on dokuz pozitif hastalarla ilgileniyor. Bu yüzden de bir aydır kızını uzaktan görüyor. Ateş'in üç yaşındaki kızı hastane önüne gelip babasına sarılmak istedi. Sosyal mesafe ve temas kuralları karşısında kızına sarılamayan baba ve kızı Elif arasında yaşanan diyalog cep telefonu kamerasına yansıdı. Babayla kızı arasında geçen diyalog yürekleri dağladı.
Ama benim işim var ve hastalara bakıyorum.
Ama baba ben seni çok seviyorum.
Tamam, ben de seni seviyorum ama ben sana sarılırsam ne olur? Sen de hasta olursun. Sonra annene bulaşır.
Ya.
Sonra dedene bulaşır. Sonra dedene bulaşır.
<laughs> Ben dedemi saymam.
Ben sana sarılacağım. Hastalık biterse ben sana sarılacağım. Tamam.
Ama baba her gün her gün ben seni çok seviyorum. Çok çok.
Tamam, ben de seni her gün her gün çok seviyorum ama sarılamıyorum.
Ama baba çok seviyorum seni.
Ama kızım ben hasta olursam, eğer hastaysam sana da bulaşır.
Ama baba.
Tamam, biraz daha idare edersen, birkaç gün daha idare edersen bitecek bunlar, tamam mı? Bu hastalıklar bitecek.
Ya baba ya ben seni çok çok seviyorum.
Böyle gelince ben